Hemen abone ol. Videoları ilk izleyen sen ol.
Merhaba arkadaşlar, Ankara'dan herkese tekrardan sevgiler, saygılar. Bu hafta sizlerle güncel konular hakkında bir program çekmek istedik. İnşallah bütün çiftçi dostlarımız, üreticilerimize hayırlı ve güzel bir sezon diliyorum. Biliyorsunuz arpa buğday sezonu açıldı. Çiftçimiz hasata başladı. Buğdayımızın da fiyatı geçen gün itibariyle açıklandı. 9250 lira, 1000 TL primle birlikte bir buğday fiyatı. 7000 artı 500 lira da bir arpa fiyatı olarak açıklandı. İnşallah çiftçimiz bol, güzel bir bereketli bir sezon geçirir herkes. Tabii şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Genelde çiftçi dostlarımızın hayvancılıkla olan bu komplike birleşimini ayırmıyorlar. Yani şöyle düşünüyorlar. Ya benim buğdayım, arpam çok fazla satılsın ama süt için aldığım yem ucuzlasın. Maalesef bu korelasyon yanlış bir korelasyon. Şöyle düşünmeniz lazım. Eğer ürettiğimiz buğdayın, ürettiğimiz arpanın, mısırın yüksek fiyata satılmasını istiyorsak şunu da unutmayın. Bu daha sonra hayvanlarımıza yem olarak yedirdiğimizde bunları da yüksek fiyat olarak geri alacağız demektir. Ama tabii ülkemizde bir önceki bakanımızla birlikte değişen bazı şeyleri, heba olan bazı şeyleri yeni dönemde yeni bakanımızla inşallah heba olmamasını diliyoruz. Genelde çiftçi dostlarımıza hep şunu öğütlerim. Geçmişte de hep şöyle yaptım. Gidenle ilgili kötü olumsuz şeyleri paylaşırım. Tabii hiç sıkıntım yok. Ama gelenle ilgili daha geldiği gün umutsuz davranmak ben doğru bulmuyorum. Ben bir fırsat verilmesi taraftarıyım. Şöyle biliyorsunuz tabii hızlı bir gündem yaşıyoruz. Doların çok hızlı hareketliliği malum yani buraya gelecekti zaten. Ayrıca da sezonun açılması bizleri çok yani bazı konularda umutsuzluğa karar gelebilir. Ama lütfen umutsuz olmayalım. Her şey zaten yerini bulacaktır. Bu konuda emin olabilirsiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Yeni bakanımızla ilgili biliyorsunuz eski bakanımızın bakan yardımcısıydı zaten. Kendisiyle ilgili olarak da yakın tarihte mutlaka iyi şeyler duyacaksınız da. Ama şunu unutmayın, mutlaka hani ne dersek diyelim fırsat vermeden doğru veya yanlış yaptığını bilemeyiz. O yüzden fırsat vereceğiz ona. Bu fırsatı da nasıl değerlendirdiğini göreceğiz. Bir önceki bakanımıza ilk geldiğinde ben hep umutlu konuşmuştum. Sakın işte yapmayalım, bu bakanımız iyi olacaktır falan demiştim. Maalesef o da bazı politikaların içinde kendini kaybetti. Yine anlamsız olarak sütün değersiz olduğu ve tamamen devlet kontrolünde olduğu bir ortama yani bulduğu için kendini onun içinde buldu. Fakat kesinlikle müdahale etmedi. Bu müdahale etmedi, edemedi tartışmalarına da girmek istemiyorum. Sonuçta bir bakan görevini yerine getiriyorsanız, eğer o bakanlık koltuğunda oturuyorsanız müdahale edemedim, bana müsaade etmediler, konjektür böyle değildir gibi savunmanız olamaz. Eski bakan bey şimdi gittiğinde, ilk göreve geldiğinde süt 7,5 liraya, hatta bir konuşmam vardı hatırlarsanız, süt 7,5 liradayken Enerji Bakanı elektrik fiyatlarını arttırırdı ama kendisi bir süt fiyatını arttıramamıştı.
Bu şöyle, icracı bakanlıkların genelde şudur, üreticiyi koruma görevi vardır bir yerde. Bizim Sayın Vahit Bey bu görevini yerine getiremedi tam anlamıyla. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim öz eleştirim. Kendisi yerini getirdiğini düşünüyorsa ben ona şunu söylerim. Döneminde kaç tane inek kesildi, ne kadar ithalat yapıldı. Bu açık ve bir şey. Çünkü yapılan işlemlerin hatalı olduğu zaten buradan meydana gelir. Ama gel gelelim ki yeni bir bakan atandı ve yeni bakan atanan bu bakanın da şu anda önünde bir sürü sorun var. Bu sorunları çözümleri nasıl olacak? Gerçekten realist olarak yaklaşacak mı? Yoksa bir önceki bakanlar gibi önce bu kadar sorun yokmuş mu diyecek? Yoksa bu sorunları görmezden mi gelecek? Yine işte ya düşük işte süte zam yaparsak yem pahalanıyor gibi gerçekten rasyonelinin dışında bir konuşmayla bakanlığı mı yönetecek? Göreceğiz. Ama mutlaka şunu unutmayın arkadaşlar. Biz mutlaka fırsat vereceğiz. Bu fırsatı nasıl vereceğiz? Yani bir sonuçta seçilmiş insanlar buraya atandılar ve bu atanan insanların da iyi yapmasını umut edeceğiz. Yani bunlar kötü yapacak diye de karamsarlık içine girmeyelim. Önce bunu belirteyim. Şimdi dediğim gibi sezon açıldı. Hareketli. Hep beraber tarlalardayız. Biçim yapılıyor. Saman için genelde ilk başta çok yüksek açılır saman. Ve şu anda saman fiyatları gitgide düşüyor. Daha da düşecek ve yerine oturacak. Yonca fiyatları şu anda çok yüksek. Yağmur çok iyi gidiyor. Hatta şu anda Ankara'da şöyle söyleyeyim. Mısır için mısırlar inanılmaz güzel yani yeşerdi. Şu anda gelişimini devam ettiriyor. İlk suyu neredeyse hiç ihtiyaç duymadan, suya ihtiyaç duymadan mısırlar büyüdü. Daha sonra tabii şimdi sıcaklar başlayacak. Sulama dönemi açılacak. Ama bu dönemde şunu unutmayın arkadaşlar. Malımız işte büyüttüğümüz bitkiye bakarken biz bu bitkiyi bugün ekiyoruz. 90 gün sonra ya da 100 gün sonra hasat edeceğiz. Şimdi mısır bitkisini silaja biçtiğimizde ya da taneye biçtiğimizde ne yaparsak yapalım 100 gün sonrayı biz bugün fiyatlıyoruz arkadaşlar. Bakanlığımızın da yeni bakanın da yeni yönetimin de şunu unutmaması gerekiyor. Biz 100 gün sonra 150 gün sonra ne olacağını bilmeden bu tohumu onlara güvenerek toprağa atıyoruz. Lütfen onlar da kendimize bu verdiğimiz güveni boşa çıkarmasınlar. Ürünümüzü yok parasını almasınlar. Dediğim gibi ben buğdayın bugün açıklanan fiyatını genelde çiftçi dostlarımız biraz düşük buldu. Fakat ben sorunu fiyat olarak görmüyorum. Ben sorunu gerçekten maliyet olarak görüyorum. Çünkü bir çiftçi dostumuz bugün tarlasını ekerken o tarlanın icar parası inanılmaz bir şekilde pahalandı. Yani sorun sadece evlerin kira paraları değil arkadaşlar. Bir de tarlaların kira paraları. Korkunç. Şimdi bakanlık bugün evet buğdaya çok iyi bir fiyat veririm diyor. Tamam, onda bir sıkıntımız yok. Benim şahsım olarak yok. Gerçekten çok iyi bir fiyat verdi. Dünya piyasasına göre yüksek. Eyvallah. Tamam. Da Kira fiyatları. Bu kira fiyatlarıyla üretim mümkün değil. Yani gerçekten radikal karar alıp bir çözüm bulmaları lazım. Bu çözümü nasıl yapacaklar göreceğiz. Şimdi tabii Hazine Maliye Bakanımız da değişti. Çok şükür diyelim bize de. Çok şükür değişti diyelim. O da çok şükür gittiğine seviniyordur herhalde bu tarihte. Fakat şunu inşallah onlardan da şu beklentimiz var. Gerçekten sütün fiyatını belirlerken maliyetlerimizi göz ardı etmeyin. Biz enflasyona yıllardır sebep olduğu iddia edilen çiftçilerin enflasyona sebep olmadığını, maliyetlerin enflasyonu arttırdığını lütfen unutmayın. Bizi yine bu kör dalışın içinde bırakmayın. Şimdi süt fiyatlarını daha da geriye çekmek isteyen bazı mandıralar, bazı büyük süt tedarikçileri, isim vermek istemiyorum aslında, isim verebilirim ama süt tedarikçileri bugün çiftçinin yok olmasına müsaade ediyor. Ama çiftçinin bugün bu sefer elinde şu kozu var. Evet, fiyatımı mı düşürüyorsun, zarar mı ettiriyorum? Kestiririm ineğimi arkadaş diyor. Gözü karar. Artık o eski ya işte bakalım da 60 yaşına geldim bu saatten sonra hangi iş yapacağım diyen çiftçi kalmadı. Gerçekten gözünü karartmış, gerçekten para kazanmıyorsa malını kestirebilecek, kazanırsa yaparız diyebilecek bir duruma gelmiş. O yüzden Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan şunu göz ardı etmemesini istiyorum. Yapılan hataların yakın tarihte bedellerin ne olduğunu lütfen iyi düşünün. Çünkü geçen yıl yapılan hataların sebebiyle yaklaşık 2 milyon inek kesildi. Önce 150 bin dana ithal ettik. Şimdi 500 bin dana ithal ediyoruz. Artık bağımlı hale geldik. Lütfen üreten Türkiye'nin ilk adımlarını siz atın. Üretimin önünü açın. Gerçekten üreticinin de bu maliyetler altında ezilmesine müsaade etmeyin. Dedim ya, umutsuz olmamak lazım. Umut gerçekten insanın ayağına dolanır. Biz umudumuzu yitirmeyeceğiz, çalışacağız, mücadele edeceğiz. Bu yoğun günlerde de hep aklımızda şu olsun arkadaşlar. Üretim, üretim, üretim. İlk günden beri programda temel bir şey var. Üretim, verim ve management dediğimiz. Yani hakikaten yani biz bu işi nasıl yöneterizin eğitimini alabilmekte. Hep bu program öyle başladık ve bu program o şekilde devam ediyor. Her konuları anlatırken de siyasi yorumlar, dikkat ediyorsanız bazı mandalar, bazı işte troller bizim videolarımızın altında siyasi paylaşımlar, işte şu gelsin de böyle mi olur, bu gelsin de mi böyle olur. Biz hiçbir zaman şu gelsin bu gelsin demedik. Her gelene yol göstermeye çalıştık. Geçmiş videolarımıza bakarsanız şunu göreceksiniz net. Hangi söylediğimiz olmadı. Bu sektörün içinde, bu sektöre liderlik eden yakın tarihte kimin söylediği olmadı.
Ne söylediysek yerine oluyor ve demek ki bizim gösterdiğimiz yol yanlış bir yol değil. Aslında sizin izlediğiniz yol yanlış. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Tamamen siyasi bir konjektüre oturtmak istiyoruz. İşte bugün geldiğimiz nokta yine dediğim gibi doların artık 23'leri geçtiği, 24-25'lere gideceği konuşuluyor. Yeme durmadan zam geliyor. Yeme zam gelmesi demek zaten süte ve ete zam gelmesi demek. Bu kıskacın içinden nasıl çıkarızı oturup konuşup tartışıp paylaşmak gerekiyorken biz tamamen birilerinin kapalı kapılar ardında vermiş oldukları kararları uygulamaya çalışıyoruz. Kararların doğruluğu yanlışlığı değil, tamamen bilimsel olmadığını iddia ediyoruz. Bilimsel kararlar bellidir arkadaşlar. Süt gerçekten ederi olacak. Sütten para kazanacak insanlar ve zamanla süt üretimi artacak. Süt üretimi artınca dana üretimi artacak. Dana üretimi artınca da dediğim gibi Türkiye'nin et ihtiyacını yurt dışından değil içeriden karşılamış olacağız. Hep bu seçim döneminde hep ne vurgulandı? Kendi kendine yetebilen bağımsız bir Türkiye. Bunu istiyoruz. Enerjide de istiyoruz ama biz gıdada da istiyoruz. Yani gıdada kendi kendine yetebilmek kadar kıymetli bir şey yok. O yüzden kendi kendine yetebilen gerçekten bağımsız bir ülke için hep birlikte savaşacağız. Yöneticilerden ricamız da lütfen bizim bu emeklerimizi boşa çıkarmamaları. Çünkü dediğim gibi bir litre süt üretmek o kadar kolay değil. Bugün şöyle düşünün, bakanlık yetkilileri bir dana, bugün ithal bir düve aldığınızı varsayın. Getirdik. Bir dana alacağız. En kötü 4 ay sonra. 4 ay sonra danasını aldık. Diyelim dişi. Bunun tekrar süt verebilmesi için 2 yıl lazım. Yani siz en erken bugün açıklarınızı kapasanız bile minimum, bakın minimum 2,5 yıl bekleyeceksiniz ki o giden ineklerin telafisi olsun. Minimum. Yani dana da şöyle değil ki yani Eşref abinin güzel bir sözü var. Seçim vaatlerimizden biri gebelik süresini 3 aya indirdik. Maalesef böyle bir vaatte de bulunamıyorsunuz. O yüzden yakın tarihte hep şunu sizlerle paylaşmak istedim. Biz üretime odaklanmışken yöneticilerimiz de bizim ürettiğimizin kıymetli satılabilmesi için ve değerinde satılabilmesi için lütfen onlara odaklansınlar. Yani yeni bakanın ilk geldiği gün Ulusal Süt Konseyi'ne sorması gereken soru şu. Arkadaş sen diyorsun ki yanlış diyorum. Bakın bu hesap yanlış. Bugün sütün litre maliyeti 12,5 liranın üstünde. Yani 12,5 liradan fazla para kazanacak ki bu adam para kazanıp cebine akşam sütten para götürebilsin. Sen diyorsun ki sütün litre maliyeti 9,87 diye hatırlıyorum ama geçen ayda ondan önceki ayda 9,87 diyorsun.
Fakat sütü 8,5 liraya satmamı tavsiye ediyorsun. Şimdi mantıken litre maliyetinin altında satmayı tavsiye ediyorsan Ulusal Süt Konseyi, sen burada ne görev yapıyorsun? Lütfen kendisi Bakan Bey'in ilk sorusu bu olsun. Hamdi Bey desin ki siz ne iş yapıyorsunuz ki üreticiye maliyetinin altında süt sat diyorsunuz? Bakın, maliyetin altında süt sat ne demek? Bakan Bey'in ilk yapması gereken bu. İkinci yapması gereken etrafındaki kadroları, o hantal kadroları lütfen gözden geçirsin. Lütfen artık üreticiye kıymet verilsin. Bunu istiyoruz. Sizlerden bunu istiyoruz. Bu konuda geçen gün Agro TV'de çok güzel Mehmet abinin programı vardı. Hayvancılık çiftliğini kapatan bir abimizin o duygulu konuşması vardı. Gerçekten çok zor bir iş yapıyoruz. Gerçekten çok kıymetli bir iş yapıyoruz. Sadece istediğimiz şu: üretime sahip çıkılsın, üretimin sonuna kadar arkasında durulsun ve üreticinin de bu işten para kazanılması sağlansın. Dediğim gibi giden üretici bir daha gelmiyor. Çok zor geliyor. Çiftliklerin neredeyse tamamı boş. Boş olmayanlar da yani bu işten ne zaman çıkarımın böyle peşindeler. Lütfen, lütfen ama lütfen üreticiye sahip çıkalım ve üreticinin arkasında duralım. Dediğim gibi yakın tarihte bunların hepsi tekrardan göz ardı edilmeden değerlendirecek. Biz istiyoruz ki güzel bir yıl geçirelim, bereketli bir yıl geçirelim ve kazançlı bir yıl geçirelim. Yani diyecek çok şey var ama bugün bir konu hakkında da hep bilgi verirken şunu da söylemek istiyorum. Yurt dışına ithal ettiğimiz hayvanlarda bugün her birine 300-500 euro zam geldi. Şimdi niye? Çünkü diyor ki Türkiye'de hayvan kalmadı. Bunda inanılmaz bir talep var ve bunlar zam geldi. Şimdi parayı kim kazandı arkadaşlar? Biz bu parayı kime kazandırdık? Bu inekleri keserek bu parayı kime kazandırdık? Her hafta söylediğim gibi bu hafta da sizlere kendim dilim sürçtüğünce bilgi vermeye çalıştım. Kendimce doğru olanı anlatmaya çalıştım. Her hafta olduğu gibi bu hafta sizlere güzel şeyler sordum. Ama dediğim gibi üretici olarak asla umutsuz olmayın. Asla. Biz çok zor badireleri atlattık. Neler atlattık. Ha bu arada bir Türkiye üreticisi hakkında da şöyle kısa bilgi vereyim. Eskiden yaşadığımız problemlerden biri de şuydu. Çok panik satışları yaşanırdı. Et çıkıyor hadi satalım. Süt iniyor hadi kapatalım falandı. Şimdi şunu net olarak görebiliyorum. Çiftçimiz gerçekten ama gerçekten paniğe kapılmıyor. Gerçekten bakıyor. Ne yapılması gerekiyorsa. Eğer hayvanı hazırsa kesiyor. Hayvanı hazır değilse kesmiyor. Hayvanı işte bugün şu şu demiyor asla. Günü çiftliğindeki duruma göre karar veriyor. O yüzden mutlaka Biz çiftliğimizdeki durumları değerlendirip karar vereceğiz. Ha, bizi çok zorlayanlar, devlet eğer bizi zorlarsa da bunu bir tehdit olarak görüyorlardı. Diyorlardı ki, hatırlıyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar, YouTube yorumlarının arkasında, kesersen kes diyorlardı. Kapatırsan kapat diyorlardı. Bugün gelinen noktada et 500 lira olacak dediğimizde de 300 lira oldu da. Şimdi 500 lira olacak dediğimizde de yarın belki biz de dolar 10 lira olup yargılananlar arasına girebiliriz yani. Onu da bilemiyorum yani. Şimdi çünkü et 500 lira olacak. Bu politika devam ederse et 500 lira olacak. Bu politika devam ederse süt 30 lira olacak. Çünkü belli bir elit kısmın ulaşabileceği bir ürün haline gelecek. Üretmeyeceğiz çünkü. Üretmek için kar etmeniz lazım. Kar edemiyorsanız üretmezsiniz. O yüzden lütfen politika geliştiriciler, lütfen unutmayın. Bu saatten sonra gerçekten nasıl ekonomi politikaları rasyonel bir politikaya dönme zorunluluğu hissedilmişse tarım politikalarında da rasyonel bir politikaya dönmek zorundayız. Başka hiçbir çaremiz kalmadı. Başka hiçbir böyle bakış açımız kalmadı. Nasıl ekonomi bakanımız rasyonel ve gerçekçi politikalar yapmak zorundayız diyorsa tarım politikalarında da aynısını yapmak zorundayız. O yüzden bu hafta sizlere yine sorunlarımız üzerine bir program çektik. Önümüzdeki haftalarda güzel bir videolar çekeceğiz. Çiftliklerde olacağız yine tekrar. Bu hafta sizden müsaade ediyorum. Güzel bir program oldu dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun.